Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle e, EmmeyCraft'ta Cave Spider e, Cave Spider ne yapacağız? Farm yapacağız. E, burayı tabii siz bilmiyorsunuz. E, ben bunu çekmiştim bölümünü ancak silmek zorunda kaldım copyright sayesinde. Benim yanlış bir şarkı koymuşum ben. Denediğim şarkıların içinden koymuşsun. Burada güzel bir devre yapmıştım ben. E, burada çok güzel bir kaynağım var. Ok, kemik, zırh olsun, ok, yay, yay olsun. Yayların hepsini kendim yapıyorum. Teker teker birleştiriyorum ancak sıkıntı değil benim için. Ve bu kadar da yaylarım var işte. Ee, burada da yine birikiyor. Ben bunlara bu kılıcı da özel için özel yaptım aşağı taraf için. Eklem bacakların kıyameti dört, alevden çevre bir, bir de bir şey daha vardı da. Size anlatıyorum diye düşüyordum az kalsın. Çok benim madene gitmem lazım. Acil yani. Demirim falan bitti her şey. Bunların hepsini almam gerekli tabi. Şöyle bir yere sahip. Ee, buradan gidiyorlar işte, aşağı düşüyorlar. Biraz fall damage yiyorlar ancak fazla değil. Bana yetiyor. Ee, bir vuruşta yanıyorlar falan zaten. Evet. Şöyle çok birikiyorlar. Çok hızlı spawn ediyorlar yani. Zaten X P kasıyorduk güzel güzel. Kemiğimizi kastık. Biraz da ipe ihtiyacım var. Satarız falan lazım olur. Ee, özellikle emmilere. Onlara ip lazım oluyormuş. Şimdiden orayı yapana kadar bile iki altmış dört çıkarmıştım. Ve hayvan gibi experience veriyor. Buraya şimdilik böyle bir giriş yaptım. Güzel bir, e, giriş yapacağız buraya da tabi. Evet. E, iki tane spawner yan yana görüyorsunuz. Çok şanslı bir yerdeyim. İlkten burayı yapacağım, size göstereceğim. Sonra burayı da aynısını yapıp buradan da oraya geçireceğim. E, böyle güzel bir şey yapacağız. Şimdi, e, buraları kaçmış, kaç bırakmış ben de unuttum. Aa, yapalı bayağı oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blokmuş. Onun çok korkarım örümceklerden, bilen bilir. yedi blok. Ee, böyle böyle iki blok, üstte de üç blok olmak üzere bırakıyorsunuz. Köşelere koyuyorsunuz suları, bırakıyorsunuz. Buranı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz blok olması gerekiyor. yediye dokuz blok olarak yapıyorsunuz. Oralara suyu bırakıyorsunuz. Böyle bir şekil alırsa doğru yapmışsınızdır. Buraları şöyle kırıyoruz. Burası da, e, aslında mağaraydı. Ben orayı kapattım cobblestone size doğru düzgün göstermek için. Evet, böyle bir, e, hal alması lazım. Şuraları da kırıyoruz.
Hop, yanlış yere kırdık galiba şurada. Evet, böyle. Böyle bir şey oldu şimdi. Buraları kırıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi buraya bir fence gate lazım. Fence gate'imizi koyuyoruz. Tık. İçine girelim. Tamam. Şöyle gidiyoruz. bir, iki, üç blok. Ee, benim cam almam lazım birazcık. Ben bu işi yaparken tabii ki de spawn edecektir spawner ama ha, sıkıntı olmaz. Hmm, cam almış mıyım? Evet, almışım. Aslında daha değişik bir sistem yapacaktım. Biraz araştırdım. Bu daha iyi geldi bana göre. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra e, biraz gidelim şöyle. Şuraya bir fence gate daha, fence gate yapmam lazım. Lan. Neyse. Zaten buraların hepsini taş bloğuyla kaplayacağım. Bu herkese açık olmayacak. Bu sadece benim olacak. Önceki herkese açık, yukarıdaki herkese açık. Ee, ben ne için gelmiştim buraya? Fence gate yapmak için. Evet, birazcık tahtam var. Şunun hepsini değil de şunların hepsini dönüştür tahtaya, çubuğa. Çok oldu bu. Şöyle üç tane yetecektir diye düşünüyorum. Ee, ben de işte videoyu izledim. Birazdan durdurma bakabilirim, durdurup bakabilirim. Şöyle miydi ya? Bir bakayım ben hemen. Evet, e, şöyle bir şey gördüm. Adam şuraya da koyuyor. Önemlidir bence. Önemli olmasa yapmaz. Değil mi? Hı, geliyor bakın. Bakın bakın. Öyle gelecekler işte. Şimdi bir su bloğun, bir su bloğu diyorum. Bir suyu da şuraya bir su kaynağı yapmıştım sınırsız. Onu da şuraya koyuyor adam. Hop, şunu şöyle keselim. Oo, burası maden demiştim. Şuraları kapatalım. Hı. Böyle gidiyor. Ee, kapatıyor üstüne üç blok gidiyor. Tam olarak şurayı fence gate koyuyor. Buraya fence gate koydu. Kapattı ve her şey tam olarak burada başlayacak işte şimdi. Özellikle videoyu izlememin sebebi de e, burayı aslında izlemeyecektim. Ezberlemiştim de. İşte akıl benimkini biliyorsunuz zaten. Çok gerizekalıyımdır. E, asıl yapmam gereken şey flip flop devresi. Ve ben bunun nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Redstone'la da fazla alakalı değilim ancak flip stop, flip stop, flip, o sistemi yapmazsam bana hiçbir yararı olmayacak. Tek damage atamayacağım. Bir kere vuramayacağım yani. Öyle diyeyim ben size.
Hmm, lav benim oyunumu kastırıyor. Ama serverda lag yapmıyor. O yüzden istediğiniz kadar e, serverlarda lag kullan şey e, lag kullanabilirsiniz diyorum. Lag kullanabilirsiniz. Bunu da Muaz abi söylemişti. Özellikle hop item frame çok fazla lag yapıyormuş. Şuraları şey lavla bir şeyler yapmaya çalışacağım ama lavların gitmesi lazım buradan abi. Başka bir çaremiz yok. Gidecekler. Hangi bir tanesi kalırsa büyük ihtimalle yanacağız. Yanmak da istemiyorum doğrusu. Cız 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 götür bakayım. Eh, bunların olmaması gerekiyor tabi. Mağaranın içinde olduğu için adamın yaptığı yer dümdüz bir alan. Almış game mode'dan çakıyor orada. Biz böyle kötü şartlar altında yapmaya çalışacağız tabi. Tamamdır. Lavımızı temizledik. Biz nereden geldik ya? Buradan mı geldik? Aynen. Şimdi şurayı şöyle açalım. Şurayı da şöyle açalım. Ee, bu aramız, aramıza yeni kişiler katıldı. Onların linklerini de aşağıda bulabilirsiniz. Galiba herhalde koymadıysam da bilmiyorum, özür dilerim. Ve aleykümselam diyelim. Evet. Burayı pardon. Burayı şöyle kapatalım. Ama yaptım. Bunu başardım. Evet. Şöyle üstümüzü açalım. Diğerlerini zaten kapatacağım şöyle. Şimdi hemen iki dakika kapatalım. Ne kadar açalım üstümüzü? Hatta şurasına flip flop devresi gelecek. Şu, aa, açıkmış, güzel güzel. Ben kapalı olur diye biraz üzülüyordum da uğraştıracak sanıyordum. Ki güzel olmuş, tamam. Kırık taş kullanalım şu anlık. Sonra buraları güzelleştireceğiz zaten full. Güzel bir experience yeri olacak burası. Meşale koyalım. Bunu bunu bunu. Hop pardon. Şunu şunu. Tamamdır. Yok. Çok azıcık daha bir blok daha arkaya gitsek çok daha mükemmel olacak gibi. Aslında dekorasyona hiç girmesem çok iyi olur da. İşte dayanamıyorsun. İyi iyi. İdare eder şimdilik. Tamam. Ee, şimdi şunun arkasına bir redstone de şey gelecekmiş, sticky piston. Allah'ım niye böyle bir aptal kul yaratırsın ki?
Her şeyi orada bırakıyorum. Aslında kendim bıraktım. E, sticky piston'ları zaten sadece onu harcayacak. Yani, yani bal-, balçık topları ne onun adı? Vallahi gi-, aklımdan gitti şimdi. Onları sadece burada harcayacağım zaten büyük ihtimalle. Yani sticky piston'larda harcayacağım. Sticky piston değişim mi benim değişik acaba? Bilmiyorum ki. <laughs> Evet, şimdi şöyle yapalım. Burayı ben bir ya hızlandıracağım ya keseceğim çünkü sesimin gitmesi lazım. Adamın dediğini elini anlamam lazım. Şu devre için. Ya çok kolay bir devredir sizin için biliyorum. Ancak benim için birazcık zor sanki. Evet, şöyle bir şey. Hmm, biraz da şöyle açalım. Bunları videoda görün. Ancak biraz sonra kapatmam gerekecektir. Kapatmayacağım da hızlandıracağım daha doğrusu. Örümcek sesi duydum. Normal midir? Normaldir. Adamlar orada geziyorlar sonuçta. Oranın da icabına bakacağım. Daha kö-, oranın öyle olması gerekiyor bence. Şöyle olması lazım. Hop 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 sakın. Evet evet. Allah, yanlış yaptık bir şey. Neyse. Oradaki amaç ne ki ben onu anlamadım. Adam yapıyor ama amacı bilsek iyi olacak aslında. Şuraya koyuyor. Sonra bunu buradan alıyor buraya. Evet, sonra camlarımızı koyalım. Of, evet. Bu kırık taşı buraya koyuyoruz. Bunu da buraya. Tamam. Pardon. Bakalım. Tamam, şimdi, e, hızlı moda biraz sonra geçeceğim. Hatta şimdi geçtim.
Evet, e, şu an bitti gibi gözüküyor. Evet, bitti. Yani şu anlık bitti. Evet, şimdi, e, şöyle şöyle yapacağız. Şuraya da bir tane, şuraya bir hopper. Adam hopper yapmış ama yapmamış ama biz yapacağız. Hopper lazım ya. Evet. Hmm, chest yapayım. Şöyle iki tane yapalım. Şimdilik. Hatta right ne işe yarayacak ya. Hiç onları falan toplamıyorum ya. Hiç hep atarım yani. Anca eve gelince yanındaysa o. Bir dakika şimdi. Şöyle mi? Pardon. Tamam şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şu hopperları yapmak bayağı zor ya. Evet işte böyle oluyor. Evet. Hmm. Şuraya sandığımızı yerleştirebiliriz. Şimdi yani Diorite atıyorum. Bunu bunu attım. Ne kaldı ki? Bakalım. Hı, evet, camdan bir şey yapmamız gerekiyordu. Onu yapalım hemen. Şöyle şunu yaptık. Örümcekler bize buradan zarar veremez. Biz de buradan onları tık tık öldürebiliriz. Bu devrede çalışıyor. Onu zaten chest etmiştik. Bunun amacı da e, sıkıştırmak onları, hani canını bir bırakmak. Biz de tek vuruşta onları alabiliriz. E, yani iyi bir devre sonuçta. İdare eder. Bizi götürecek bayağı. Bir iki dakika A F K kalsak. İkisi de beraber çalıştığı için. Hop hop, sen niye çalıştın bir an, bir şeyler oldu sana. İyi, sana özel şöyle bir kasis yapalım. Hmm. Gel bakalım şöyle. Tık tık. Bitiyor zaten ya, bitti. Şimdi şunun çalıştığını görmek isterim doğrusu. Çalışırken görmek isterim. Onun için de şurayı kapatacağım. Aga sen orada kalma ya. Gidemiyor musunuz siz? Gidebilirsiniz bence. Oo, bir dakika. Evet, bura tam olarak burada olması gerekiyor. Hmm, oraya tırmanıyor, onun tırmanmaması gerekiyor. O yüzden şuraya bir tane koyacağız. Oradan fış diye kıy-, fıydıracaklar. Sonra onlar oradan fıydırınca zaten spawn eder büyük ihtimalle hızlıca. Arka tarafta da bir tane var sanırsam, evet. Evet, güle güle dostum. Herkes kendi yoluna ya, bir şey yapamam artık. Hop, bir kasma oldu. Normaldir, çok uzun oldu video. Çok uzun değildi, bakalım ne kadar olmuş. yirmi beş dakika olmuş, tamam. Zaten onun birkaç dakikası hızlanacak. Evet, şimdi bir bakalım devre çalışıyor mu? Reis sen oraya nasıl çıktın? Ha, çıkabilirsin, tamam, normaldir. Evet, hopla zıpla sen şimdi. Onun. Ana, onlar vurabiliyor değil mi uzaktan? Beach. Şuralara falan dönmem gerekiyor. Ha ha ha.
Al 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 al. Ne oldu lan? Böyle işte. Hiçbir tane şey gelmedi mi? Hmm, bir yerde hata var büyük ihtimalle. Evet, burada hata varmış. Onu hallederim ya, o sıkıntı değil. Bakın nasıl geliyorlar. Uf, bir de bunun ikili olduğunu düşünsenize. Toplanın bakalım beyler. Toplanın toplanın toplanın. Kapıyı kapatıyoruz işte böyle. Oradan daha fazla gelmiyorlar. Sonra tık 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 götürüyor onları. Onda tam bir canı kalıyor. Vuruyoruz sonra böyle. Öyle kolayca experience kasabiliyoruz. Buraya ulaştı mı? Ulaşmış. Açalım. Onlar oraya toplanacaktır zaten bir sürü. Bayağı geliyorlar sanırsam. Buraya cam koyacağım. Beni görmediniz mi? Görmemişler galiba. Neyse, bence çok iyi çalışıyor şu an. Eğer hata olmazsa eğer bunda bunu koyacağım. Oho, gel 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 gel. Toplanın. Dayı sen de gör ya. Bak kapatacağım hadi. Gel. Onlar orada bukta kalıyor. Sonra böyle rahat rahat onları alacağım. Experience'lar işte böyle geliyor dediğim gibi. Oh. Göreyiz görmedim ben seni de, pardon valla. Bunu açtığımda da bir sürü geliyorlar işte. Bunlar hoplayıp zıplayıp en sonunda oraya çıkıyorlar. Burayı da kapatayım. Şöyle yapayım. Evet, havalı gözüktü. Buranın hepsini taş yapacağım. Burası şimdi sizin için bir şeydi. Şu tarafı da yapacağım daha fa-, daha sonra. Son bir kez daha gösteriyorum. Bilmiyorum, belki herkese açık yapabilirim daha sonra ama ee, itemları vermem, onu söyleyeyim. İtemları veremem. Tamamdır. Ee, bu video bu kadar. Kısa oldu birazcık. Sonra bunu da bunu bağlayıp yapmayı deneyeceğim. Eğer olmazsa da yapacak bir şey yok. Ama yapabilirim sanırsam ya. Yaparsam da çok güzel olur. Neyse, bu videodan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.